Konya'da suskun bir derviş olan EbuYusuf yaşardı. 40 yıldır konuşmaz, gözleriyle tebessüm ederdi. Çınar altında oturur, geceleri dergahta zikrederdi. Köylüler ona suskun derviş derdi. Bir gün aşkı arayan Selim sırrını çözmek istedi. Dergaha gidip neden susarsın diye sordu. EbuYusuf yazdı. Sözüm kalbimde. Selim 3 gün dervişle kaldı. İlk gün su verdi. İç, düşün. Selim suyun berraklığında kalbini gördü. İkinci gün ekmek verdi. Paylaş. Selim bir fakirle bölüştü. Huzur buldu. Üçüncü gün ayna verdi. Bak. Selim gözlerinde nur gördü. Sırrın ne diye sordu. Derviş yazdı. Gençken alimdim, sözlerimle kibir yaptım. Mevlana rüyamda sus ve tamir et dedi. O gün sustum. Selim içim nasıl konuşur dedi. Derviş zikirle yazıp tesbih verdi. Selim Allah diyerek zikretti. Gönlü aydınlandı. EbuYusuf sözüm bu yazdı. Selim köye dönüp fakirlere yardım etti. Köy bereketlendi. EbuYusuf bir gece zikirde vefat etti. Mezarına Suskun Dervişin Sözleri yazıldı. Selim, aşk susar, kalp konuşur dedi. Mevlana'nın yoluyla hakikati buldu. Ra'd 28.